Uykulu uykulu seyircilerimizin karşısına çıkmayalım.
Kara fırın peynirli poğaça.
Bogota'nın kalbine geldik Adnan. Simon Bolivar.
Simon Bolivar, Güney Amerika'nın Atatürk'ü diyebiliriz. Neye benziyor? Şu acıdan basacağım şimdi. Gracias.
Demasiado.
Sen asıl görmedin çekeceğimiz şeyi. Ben şişman çiziyorsunuz demişler. Ben şişman çizmiyorum. Sadece hacimli ve dolgulu çiziyorum.
Adnan nereye geldik Adnan?
Çok şey mi istiyorum Muratçım?
Porque te quiero, porque te quiero, oh, oh, oh. Porque te quiero, oh, oh, oh. Porque te quiero, oh, oh, oh. Porque te quiero.
Uykulu uykulu seyircilerimizin karşısına çıkmayalım.
Evet, günaydın Muratçım. Neredeyiz?
Günaydın. Kolombiya'ya geldik.
Hı.
Dün çok zorlu bir yolculuk oldu.
Neymiş abi o?
Arepa'ymış abi. Arepa yazıyordu ya.
Arepa. Ha evet.
İçinde de peynir falan var diyor. Bayağı bildiğin poğaça gibi bir şey çıkabilir.
Güzel, güzel. Ben yemeğimi bulmuş olabilirim burada.
Evet. Neyse ne diyorduk? Dün gece geldik. İndik uçaktan 12.30 falandı.
Hı.
Gracias. Gracias. Hemen bir Uber yaptık, eve gittik. Yattık zaten.
Evet.
Bugün de biraz geç kalktık dinlenmek için. Böyle kahvaltıya geldik. Birazdan da şehri keşfetmeye başlayacağız. Sen bir şey diyor musun başka?
Ben kruvasanı merak ediyorum, tadı nasıl. Bir de bizim poğaçayı merak ediyorum.
O zaman hemen tadına bak, seyircilerimiz merak eder. Gracias.
Hı. Ortalama.
Burada kahve de böyle geliyor. Bayağı espresso ile americano arası bir şey.
Bir tek karton abi ya. Beni bitirdi bu karton paket.
Hadi afiyet olsun.
Kara fırın peynirli poğaça.
Vallahi.
Hı.
Bogota'nın kalbine geldik Adnan. Yine şahane bir meydan. Meydan işini yapıyorlar abi. İspanyollardan kalma en güzel şey diyebiliriz.
Evet.
Şuradaki heykeli soracaktım sana ya. Simon Bolivar.
Simon Bolivar, Güney Amerika'nın Atatürk'ü diyebiliriz. Sadece Kolombiya'nın değil, Venezuela'nın, Peru'nun, işte bu birkaç ülke daha var. Bunların kurtuluşuna öncülük eden lider. Aynı zamanda Kolombiya'daki ilk yerel insanın heykeliymiş.
Evet.
1846'da buraya yerleştirilmiş. İtalyan bir heykeltıraş yapmış.
Şu tam arkanda da Adalet Sarayı mı?
Evet, Kolombiya hukukunun başlatıldığı yer diyor kaynaklar.
Meydana dair izlenimlerimiz bunlar.
Evet. Çok güzel ama ya.
Şimdi evet.
Çok sade. Şurada gördüğümüz yer teleferik mi yoksa?
Evet, o çıkılan tepe. Tam şu tepe. 3300 metrelerde teleferikle çıkılıyor. Oraya da çıkacağız. Pamuk suyu.
Biraz. Neye benziyor?
Biraz limon sıktı.
Şundan mı abi?
Doğal bir şey abi. Öyle söyleyeyim sana. Ama hiçbir şeye benzemiyor. Ama bayılacaksın abi.
Allah Allah. Bu ne ya?
İnanılmaz fresh. Gracias señor.
Oğlum çok güzel lan. Kokteyl, buna biraz cin.
Biraz daha limon konulabilirmiş.
İsteyelim mi? Böyle biraz daha limon.
Se puede echar un poquito más de limón?
Evet, biraz daha ekşi olsa. Gracias señor.
Gracias.
Abi yürü bir tekel bulalım ya. Bak seninki orada.
Çekelim.
Oğlum bu inanılmaz ya.
Nasıl, daha iyi oldu mu?
Mükemmel oldu.
Evet, şimdi oldu, şimdi. Ben bunu bütün gün içerim abi.
Ne yapıyor abi? Ben de tutacağım.
Tut git hadi.
Ben de
Serían 8. ¿La puedo calentar?
Ha?
¿La puedo calentar?
¿Está caliente?
Más o menos.
Está bien. ¿Y esta salsa?
Suero, guacamole.
Esto pica?
Esta es salsa rosada y de piña.
Acı sos dur.
Isırdıktan sonra dök abi. Delik açılıyor bak.
Nasıl tadı?
Gayet güzel abi. Pişi.
İçli köfte.
Pişi. Ama yine bir tatlılık var ya. Şu acıdan basacağım şimdi.
Burada değişik değişik ülkelerin paralarının üstüne çizimler yapan bir abi bulduk. Şimdi bize bir kedi çizecek. 50 lira verdik. 50 liranın üstüne bir kedi çizecek.
Ne kadar demiştin?
40. Atamın suratını çizmese iyiydi.
Olsun abi. Atam da olsa buna okey derdi.
Gracias.
Demasiado. Ah.
Perfecto.
Ah. Demasiado. Y lo firmó por acá.
Porfa.
Wow, wow. <laughs> Qué increíble. Wow. Wow.
Üstü de imzasını atsın.
Atıyor işte.
Ha.
¿Cómo te llamas?
Maximiliano.
Maximiliano.
Wow.
Gracias por tu trabajo.
Wow.
Nereye gidiyoruz buradan?
Altın Müzesi.
Koka yaprağı çiğnemek için yaptıkları bir obje. İsmi de Kokoro Quimbaya. Quimbaya halkına ait bir obje.
Gelirsek Altın Müzesi'ne ne görüyoruz?
Evet.
Öncelikle chat'e soruyorsunuz.
<laughs>
Ama buranın en büyük olayı El Dorado odası. Bu odada zamanında El Dorado halkının diyeyim yaptıkları bir ritüel var.
Eski yerlerin ritüelleri.
Eski yerlerin. Bu ritüelde şef değiştiği zaman şefi altına bulayıp altınlarla giydirip göle salıyorlar. Tanrılara adak atıyorlar. Onu temsilen minik minyatür bir kayık var. Bu kayığı büyük bir şekilde aramayın mesela. Kayığın üzerinde işte o ritüeli gösteren objeler var. Hepsi altın. Onun haricinde de Kolombiya için neydi yaprağın ismi? Koko yaprağını çiğnedikleri bir alet var. Bu aletin ismi de Poporo Quimbaya.
Evet, yani genel olarak o yerlilerin kullandığı bütün takılar, aletler gezilebilir.
Evet. Kendilerinin hem kullandıkları hem kendilerini de yapmışlar minyatür olarak.
Evet. Evet. Buraya İspanyollar geldiğinde altın için gelmişler.
Evet. Hatta o bahsedilen El Dorado şehrini aramışlar böyle kayıp bir altın şehir binalardan oluşan falan diye.
Evet. Kimisine göre mit.
Büyük ihtimal mittir herhalde.
Buraya ne verdik? 5000 verdik.
5000 verdik.
5000 peso verdik.
Yani 40 lira falan. Kişi başı, evet.
Sudan ucuz. Aşağıda bir kafesi varmış. Oraya gidelim. Bir de müzenin mağazası.
Mağazası.
Ondan sonra çıkalım.
Sen asıl görmedin çekeceğimiz şeyi.
Botero Müzesi'ndeyiz.
Evet. Fernando Botero ressamımız.
Kendi sanatını yaratan bir abimiz.
Boteresque deniliyormuş tarzına.
Evet.
Bu abi Kolombiya kültürünü globalleştirmiş.
Evet.
1930'larda doğmuş. 50'lerde çok meşhur oluyor.
Evet.
Ondan sonra
Kendisinden önceki resim sanatıyla dalga geçen bir abimiz.
biraz evet.
Abartılı çizimler.
Evet.
Hatta şu abartılı Mona Lisa'yı da gösterelim. Yani bir nevi güzellik anlayışıyla dalga geçiyor adam.
Neden şişman çiziyorsunuz demişler. Ben şişman çizmiyorum. Sadece hacimli ve dolgulu çiziyorum demiş.
Yaşa.
Hayır abi, bayağı şişman çiziyorsun.
<laughs> Adnan nereye geldik Adnan?
Abi geldiğimiz yerin ismi La Puerta Falsa. 1810 yılında faaliyetine başlamış. Kolombiya'nın en eski restoranlarından biri.
En eski.
Söylediğimiz sipariş de bu tavuk suyu çorbası. İçerisinde mısır olmazsa olmaz. Limon suyu vesaire. Bu çikolatamız, ekmeğimiz, peynirimiz. Buna banıp, peyniri de buna banıp yiyormuşuz.
İçecek de üzüm suyuymuş.
Şıra diyebilir miyiz?
Güzel.
Organik.
Hadi afiyet olsun. Evet, ikinci günden Bogota'dan herkese günaydın.
Günaydın.
Yine bir kafede açıyoruz abi videoyu.
Hep öyle oldu değil mi?
Evet.
Buraya yürüdük ama 25 dakika bizim evden uzaklıktaydı.
Evet. Biraz uzak ama güzel bir mekan.
Evet, Çetin tavsiyesiyle geldik yine. Masa restoran.
Bir kahvaltı yapıp sonra nereye gidiyoruz?
Teleferiye.
Aynen. Şöyle bir normal kruvasan. Bir de fıstıklı kruvasan söyledik. Fiyatlar nasıl lan?
Mükemmel ya. Şu 110 lira mı ne?
Evet.
Seninki de 40 lira.
40 lira. Kolombiya Meksika'dan daha ucuz diyebiliriz.
Kesin.
Gracias. Yumurtalarımız da geldi.
Çek abi. Bir tuz karabiber, bir pul biber be kardeşim. Çok şey mi istiyorum Muratçım? Getiriyorlar, atıyorlar önümüze böyle. Ha çok güzel. O ayrı.
Şu yumurtanın bir tadına bak da.
Neyin?
Yumurtanın.
Yumurtayı yanlış hatırlamıyorsam 70 lira.
Oo.
Şu yumurta 70 lira.
Tuzu iyi abi. Ayarlamışlar.
Valla. Teleferiğin girişine geldik Adnan.
Evet geldik. Biraz kalabalık sıra var ama akıyor.
Sıra var. Akıyor. Fiyatlar konusunda ne dersin bize?
Gidiş geliş 30 bin. Yani 270-280'e geliyor herhalde TL kişi başı.
Evet.
O sea que andaba dopadísimo.
Makara nasıl?
No, no, aquí arriba.
If I remember correctly, a long walkway up to that. So we can do that while you are. There's like restaurants up there. Pretty good though.
Tepede böyle ihtişamlı bir kilise var.
Going there in order to take more time in the city and
Bir de çarşısı var. Hediyelik eşyaların satıldığı.
Ya, con todo gusto, mis amores. Los dulcecitos, las golosinas, el postrecito colombiano. Sigan adelante.
Burası da yemekçiler mi?
Yemekçiler sokağı. Soldaki tezgah çok iyi.
Santiago Sancocho Vista el Cerro de Guadalupe por ese lado,
Daha ileride. Tezgah çek abi. Havayı çek. Tam şifa yapıyor.
Ahora estoy arrepentido, solo contigo pude ser feliz. Vagaré, vagaré por los caminos, yo no sé si al final por encontrarte si te hablan de mí. Sabes que llevo una nueva canción para cantarte, yo te llevaré. Dentro de mi alma permanecerá, en mis recuerdos no habrá una razón para olvidarte, nunca llegará. Porque te quiero, porque te quiero, oh, oh, oh. Porque te quiero, oh, oh, oh. Porque te quiero, oh, oh, oh. Porque te quiero, porque te quiero, oh, oh, oh. Muchas gracias por el respaldo.